Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hakan. Bugün sizlere kürkleri ve sevimli patileriyle evimizdeki en sevilen hayvanlardan biri olan kedilerden bahsedeceğim. Fakat videoya geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer videolarım hoşunuza gidiyorsa kanala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. İlk olarak kedilerin yüzyıllar boyunca insanlık tarihinde önemli bir rol oynadığını görmekteyiz. Mısır'da kediler kutsal hayvanlar olarak kabul edilirdi ve insanlar tarafından tapılırdı. Günümüzde ise kediler bizim sevimli evcil hayvanlarımız olarak bilinmektedirler. Peki neden bu kadar seviliyorlar? Birçok kişi kedilerin neşeli, oyuncu ve sevimli doğasını sevdiğini söyler. Kedilerin evcil hayvanlar olarak sevilmesinin bir diğer nedeni ise düşük bakım gereksinimleridir. Kediler yeterli yeme, su ve uyku alırlarsa büyük ölçüde kendilerine bakabilirler. Bu, insanların daha az zaman ve çaba harcayarak evcil hayvanlarını besleyebilmelerine olanak tanır. Bununla birlikte kedilerin davranışları birçok insanı şaşırtabilir. Örneğin birçok insan kedilerin nasıl yüksek bir yere çıkabilecekleri konusunda şaşkınlık duyar. Kedilerin bu yeteneği özel kas yapısı ve denge duyusu sayesinde mümkün olur. Kediler ayrıca karanlıkta çok iyi görebilirler ve inanılmaz bir avcılık içgüdüsüne sahiptirler. Bu, kedilerin birçok insanın hayranlığını kazandığı özelliklerden biridir. Ancak kedilerin bazı davranışları bazı insanlar için rahatsız edici olabilir. Örneğin, bazı kediler evdeki mobilyaları tırmalamayı severler. Bu durum sahipleri için pahalıya mal olabilir. Ayrıca bazı kediler aşırı derecede sevgi gösterisinde bulunmazlar ve kendi başlarına takılmayı tercih ederler. Bu durum sahipleri için bir sorun olabilir. Çünkü evcil hayvanlarının sevgisini hissetmek isterler. Bununla birlikte kedilerin sevimli ve ilginç davranışlarının yanı sıra araştırmalar kedilerin insan sağlığına da faydalı olabileceğini göstermiştir. Örneğin birçok çalışma evcil hayvan sahiplerinin stres seviyelerinin düştüğünü ve psikolojik sağlık durumlarının iyileştiğini göstermektedir. Kediler özellikle stresli ve kaygılı kişilerin yanında olduğunda sakinleştirici bir etkiye sahip olabilirler. Bunun yanı sıra bazı araştırmalar kedilerin kalp sağlığına da iyi geldiğini göstermektedir. Bir çalışmada kedisi olan kişilerin kalp krizi geçirme olasılığının daha düşük olduğu bulunmuştur. Kedilerin terapötik etkileri de incelenmiştir. Bazı hastaneler ve rehabilitasyon merkezleri hastaların iyileşmesine yardımcı olmak için terapi kedileri kullanmaktadır. Kedilerin sağlık açısından faydalarının yanı sıra hayatlarımızın birçok alanında da bize eşlik ediyorlar. Örneğin, kedilerin internet fenomeni haline gelmesiyle birlikte birçok işletme, marka ve ünlü kedileri pazarlama stratejilerini kullanmaktadırlar. Bunun yanı sıra kedilerin sanat, edebiyat ve pop kültüründeki yeri de oldukça büyüktür. Sonuç olarak kediler evcil hayvan olarak hayatımızın bir parçası olmasının yanı sıra sağlık ve psikolojik açıdan da olumlu etkilere sahip olabilirler. Kedilerin hayatımıza kattığı bu farklı boyutlar onların insanların yaşamında ne kadar önemli bir yere sahip olduklarını göstermektedirler.
Evet arkadaşlar, şimdi videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer video hoşunuza gittiyse çıkmadan önce kanala abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.